Aa! Kapı çalıyor. Kim o? Assassin's Creed'in ultisi geldi. <laughs> Az İçimden geldi, kesin ulti kaçıracağım. Her neyse. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit kassadinscreed. Bugünkü videoda S tier'lardan en güzel şampiyon olan Fizz'i oynayacağız abi. Mid'deyiz. Seri efsane gidiyor. Çünkü güçlü şampiyonları gerçekten güzel oynuyoruz. Anlatıyoruz. Harbiden de yok ediyor. Sezon 1'e hazırlık yapıyoruz. Sezon 1 çıktığında istediğin bir şampiyon seçip oynayabilirsin. Çünkü bu maçlarda sadece şampiyon bilgisi değil, oyunu kazanmak için bilgiler de veriyorum. Tam olarak nasıl pusuyorum, ne yapıyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum falan filan. Hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Yavaştan videoya geçelim. Geçmeden önce bir beğeni attığından emin ol. Eğer videolar hoşuna gidiyorsa tabii ki. Şimdi Fizz'de oyuna geldik. Genelde E başlanır ya da minyonları almak için W başlayabilirsin. Ama E başlamak güzel olur. Mesela şu 3 minyonun canı azaldığında bir anda hem adama hem minyonlara E atmak için bunu yapıyorlar. Oğlum W açmışım lan. Arda sen mi yaptın? Ben E'ye basıyorum, basmıyor, W açmışım. Her neyse arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Ryze bariyer almış. Ona dikkat edeceğiz. Haricinde çok ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Yeteneklerim geldikten sonra Ryze'ı tokatlayacağız zaten. İstersen iki tane bariyer bassın yine keseriz. Oyunu gerçekten taşıyan bir karakter Fizz. Yaptığı build'i, yaptığı komboları, ne zaman ittireceğiz, ne zaman şu minyonu mesela almıyorum canım azalmasın diye. Ne zaman ne yapacağız falan hepsini yavaş yavaş göstereceğim abi. Haydi bakalım oyuna tak tak geçelim. Şimdi minyonları birazcık katlettik. 3. seviye olduktan sonra güzel bir takasa girebilirim. Ryze'e karşı oynarken de minyonlar öldüğünde adam E atmasın minyona dikkat edelim. Attığında geri duralım bu şekilde. Tamam. Bu saatten sonra da takasa girmekten kaçınmam ama eşit gidebilir takas yani. O yüzden dikkatli olalım. Tam W'yu sokarken sokamadım. Ama gördüğünüz gibi efsane bir takas girdik yani. Son Q'yu yemesem daha güzel olabilirdi ama sıkıntı yok. Çok fazla ittirmezsek işimize gelir. Ya da ittirip de Nunu'ya yardım edebiliriz. Bakalım. Böyle hızlı girdim. Normalde bu şekilde bir girişimiz olmaması lazım ama E'min çarpacağını düşündüm. Çarpmadı, sıkıntı yok. Bu arada adamın mesela şu an bariyer olmasaydı kesmiştim. Teleport falan alsaydı. Güzel. Flash Q yapacaksın. Ben de o flash'ı atacağım. Genelde böyle olur çünkü bu işler.
Atak speed'i çok hızlandığı için adam ta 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 yaptı. Ben düz vuruş W yapacaktım. Base'de alacağımız item Karamür. Ve oyuna maalesef devam etmek zorundayız. Bu maç 10'a 1 olmazsa videoya 10 tane dislike atın. Nasıl taktik? 10'a 1 olmazsa video girmez. <laughs> Yok yok, ben yapacağıma eminim yani. 10'a 1 olmazsa ben videoyu yine de atacağım. Söz. Bot lane'de bir pusu taktiği. Ya gerçekten ölmen lazım. Düz vuruş W yapmaya çalışıyorum. Genelde Fizz oynarken düz vuruşunuz W ile iptal olabiliyor. O yüzden dur, Olaf 6 olmadan kesebildiğimiz kadar keselim. Tamam. Yine düz vuruş W denerken gidiyorduk ha. Ben burada killlerimi çektim. Fark ettiyseniz riskli hamleler deniyorum. Çünkü ikinci kez ölmekten korkmuyorum abi. Hoppa. 10'a 1 olacağız çünkü. Üstün başarı ödülü almam gerekiyor ölmeden. İmkanı olduğunu sanmıyorum. Güzel. Şurada geliyor 3, 2, 1, 0. Şöyle yavaşlatma etkisi. Bir anda kestik. Güzel kol verdim adama. Hiç kill'i almakla uğraşmadım. Bir tane kill çıkması lazımdı. Güzel oldu. Şimdi roam atacağım daha fazla. Tamam, top lane'e roam atmadan önce mid'i ittirelim. Daha sonra topa çıkalım. 10'a 1 olmam lazım ya. Nasıl? Oğlum dislike falan dedim. Harbi ben niye dislike istedim? En son bunu dediğimde Morde maçına hayvan gibi dislike atmışsınız. Ben dikkatli oynayayım. 10'a 1 olmam lazım. Güzel. İkinci kill'imizi çektik. Flash atacak mısın? Michael Jackson. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki farmın neden az? Çünkü adam farm diyoruz. Bu ikinci ya da üçüncü roam'ım. O yüzden böyle yani adam keserek de kasabiliyoruz ki Mejai'yi alacağız. Şimdilik devam edelim. Botumu çektim. Olaf gank geldi. Ben buradan bota bir anda uçuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Yerimizde durmuyoruz. Yani midde farm yapıp bir şeyler deneyeceğim ve bota giderim daha iyi. Ulti at ulti. Atacak mı? Atmayacak. Bak, you have to use your ulti. Ulti at. Ulti at. Yaslan. Hop! Kapı çaldı. Tam alıyordum adamı, anasını satayım.
Şimdi arkadaşlar takım içi küfür had safhada. Artı durumumuz çok iyi değil. Hiçbir koridor mid haricinde kazanmıyor. Karşı jungle'da hayvan gibi kasmışken bir oyunu nasıl kazanacağız? Beraber görelim abi. Geldin. Acaba birebir de Olaf'ı alır mıyız ya? Aatrox. Çok zor. Aslında alırım birebir de ultini kesin olarak tutması lazım yani. Ay. Ya kule agrosunu aldığı için direkt kestiğimi fark etmiştim. Bu arada benim gerçekten Mejai için para biriktirmem lazım. Mejai artı eksik artık almamız lazım. Geliyorum. Arkadaşlar bottan 2 kill çıkarırsak artık 10'a 1 olmaya az kalacak. O yüzden bunu başarabileceğimize eminim. Erkenden gelen bir eş ultisi. Tamamdır. Hop. Haha. Bu adam şimdi E atar. Çok güzel. Kaldı 4 kill. Dislike istemiyorum. <laughs> Zhonya mı alsam ya? Dislike harbi istemiyorum. Dur şunu alayım. <laughs> Çok güzel be. Buna slow'u koydum. Bunu alıyorsunuz abi. Burası harbi zormuş. Güzel. Aa. Burada daha iyisini çıkarırdık ya. Topa geliyorum da o kill'i nasıl alacağımızı ben de merak ediyorum açıkçası. Gerçekten bir merak söz konusu. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Not today. Bugün değil arkadaşlar. Başka bir gün öleceğiz. Mecai'yi aldık. Hayırlısı olsun. 3 kill kaldı. Çok gerildim ya. Bak 3 kill alayım, ona 1 alayım. Ondan sonra rahat oynayıp kazanacağım zaten oyunu. Şu an amacım hani roam yapıp sağda solda kill toplamak, Mejai'yi kastırmak. Çok aktif olduğum için savaş arasında Ezreal'ı, Senna'yı falan çıkarıp taşıyacağımı düşünüyorum. Bakalım devam ki. Oy, buraya kadarı da çektik ha. Zhonya yok. Ashe ultisi mükemmel bir atlayış oldu. Tamam, çıkış yapalım. Çık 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 çık. Oğlum çık işte.
Aa, burada olay varmış. Tamam, flash aldık en azından. Buradan nasıl çıkarız ya? Yani gerçekten ignite atayım mı yani? İnanılmaz. Bir kill alırım bence. Tamam. Şimdi ölebilirim. Buradan nasıl çıkacağım? Bu daha önemli bir soru. Ona bir olacağımı söylemiştim. Tamam, şimdi trollemeyeceğim ve yeneceğim bu maçı. Süper. Geliyorum, beni bekleyin, beni bekleyin ya. Kardeşim o ne can lan? O ne? Güzel. Buradan iyi. Birini kestik çıktık ama bizimkiler eş ulti atar mı? Çok aşırı merak ediyorum yani. Tamam, Meja eş ulti atmış bu arada. Ama beni burada görmüyor olabilirler. Güzel. Tamam, onu da aldık. Kaça kaç oynuyorum. Yapma ya. Aa! Çok zor arkadaşlar. Okey, güzel. Abi defans yaparsak bence kazanırız. Def yap, hata bekle. Miss Fortune burada güzel pozisyon alırsa bir şeyler çıkar da. Tamam, burada biraz akıl karıştırdık.
Burada bayağı bir eğleneceğiz bunlarla ama iyi oldu ayırdığım adamı. Baba adam hasar yemiyor ya. Ya full komboda adam tek yemiyor. Bizim acil item bitirmemiz lazım. Haydi geliyorum. İşte geliyor özel harekat. Güzel. Tek yiyoruz ama çık. Çık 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 güzel. Kadim var. Yenebilir. Bak burası çok sıkıntı. Ama ben yine de birini aldım sizin için. Devamını çıkacağını sanmıyorum. Şöyle kafa karıştırıyoruz. Biri daha gitti. Tamam. Can mı doldursak? Hasarımızı vurduk çıktık abi. Yeter o kadar hasar ona. O gayet iyi bu arada. Baron'u da aldık. Güzel. Baron'u da al abi. Baron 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 baron. Abi gel baron. MF. Nunu şaha kalktı. Tamam. Şimdi hiçlik değneği acil almamız lazım. Bunun yarısı çok OP şu an. Artı bir tane büyücülük karışımı aldım. Şu an karşıma çıkan yüz yüze gelirsek tek yer ama Zonya'm lazım 40 saniye. Onu dikkat edelim. Alırız. Ya eş kime attın ulti anasını satayım? Ben kime attım ultiyi anasını bir daha satayım. Zonya'yı tam zamanında bastık. Yani kadim sayesinde bunları yok ediyoruz ya. Güzel flash kardeşim. Bu senin sonun oldu. Bu flash senin sonun oldu. Hikayede yanan sen oldun. Geliyorum.
Bir şey diyeceğim. Zonya'ma bir saniye varmış. Lanet olsun ya. Kaybettik. Zonya'ma tam olarak bir saniye varmış yani. Orayı karıştırmıştım. Abi Zonya'm bir saniyeymiş. Zonya basamadım. Oynardık orayı. Oo, arkaya çok güzel bir ulti attım ha. Neyse. Giremedim oraya da. Yani birini çıkarıp çıkabildim anca. Da. Ah, midi itelim de oyun bitmesin. Babacım bekle, Dragon niye bana saldırıyor ya? Ya. Güzel. Geliyorum, bekle. Ben onu oynarım. Ah be eş. Yani yapabileceklerimi maksimum seviyeye kadar getirdim. Artık Mejai'yi de güzel kullanıp kazanmamız lazım ya da satıp Rabadon alacağım acil. Gelecek adamlar. Ben buradan çıkayım yoksa beni öperler. Gel. İyice hasar ver. Şimdi kadimi alalım artık. Derken birinin de base'i tutması lazım. Tamam, ben burada kalayım. Rakiplerin aklını karıştıracak bir adam varsa o da benim. Fight at. Çok güzel bir kill. Aradan kılçık gibi çektik. Bu arada artık Mejai yerine Rabadon almaya gidebilirim. Burası sıkıntılı ama alırız aslında. Dur bakayım.
Ben yine s**tim. Sıvazlayın abi. Oha, Karma çok tanklıyor. Çok güzelsin be Karma, helal. Olaf'ı kayıtlayın. Kayıt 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 kayıt. Adamsınız siz. Ben Mejai'yi satıp Rabadon'u aldım. Kötü oynadığımı farkındayım orada. Ama şimdi full build olmuş oldum yani. Aa, tuttu. Güzel. Çok güzelsin be. Tamam, E'si yok Ezreal'ın. Oo, Q'nun range'ine giremedim ya. Neyse, flash'ı da almış olduk. Bu arada hani Q'yu atsaydım, flash atsaydı hasarı gitmiyordu. Alırız bence. Neyse. Yani cooldown kassam keşke. Çok güzel be. E'yi beklettim flash'ına. Burada da maçı kazandık abi. Huh, bitti maç. Miss Fortune olmasa kazanmamız çok zordu. Abi oyunu bitir, hiç ikili falan boş ver yani. Gerçekten oyunu bitir yani. Oh! Tek yiyordum ha. Güzel. Bence güzel ya. Bir tane bile flame atmadım. Takımı hep böyle motive edici şeyler söyledim falan. Sonunda bir şekilde yine aldık. Eşe de dedim ki YouTube'a selam ver falan. Ondan sonra düzeldi Pezo. Ondan sonra düzeldi. Hem Nunu hem Miss Fortune ellerine sağlık. Miss Fortune zaten direkt MVP seçilmesi lazım. Bu maç hasar tablosunda 44K ile en çok ben vurmuşum ki garip hatalar yaptım. Girdiğim ürünler bu arada şu şekildeydi. Ürünleri zaten maç başına editör koymuştur. Onun dışında arkadaşlar Ezreal'da zaten 66K vurmuş. Hayvan gibi oynamış adam. 44K hasarla bu şekilde 62 puana ulaştık. Olayımız puan değil, olayımız şampiyon tanıtımı ve oynanışı falan filan. Fizz'in olayı arkadaki canlı taşıyıcıları falan kesmek. Zaten onu da çokça yaptık ve maçı kazandık. Çok garip maçtı. Eş rapor diyorlar. Bilmiyorum, adam sonradan düzeldi ben. Çok da okumadım flame attı mı diye de attılar diye görmüştüm yani, ismine bakmadım. Her neyse, uzatmayayım daha fazla. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Yarınki videoda.